Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle cümlenin öğeleri konusunu işleyeceğiz. Cümlenin öğeleri bulunurken yapılması gerekenler nelerdir? Önce bunlara bir yanıt arayalım arkadaşlar. Cümlenin öğeleri bulunurken önce yüklem bulunmalıdır. Bu önemli bir kuraldır arkadaşlar. Yüklemi bulacağız. Yüklemden sonra mutlaka özne bulunmalıdır. Çünkü özneye sorduğumuz soruyla nesneye sorduğumuz soru aynı olduğu için orada bir karışıklık olma durumu var. Yüklemden sonra mutlaka özne bulunmalıdır. Cümlenin öğeleri bulunurken bütün sorular mutlaka yükleme sorulmalıdır. Orada bir fiilimsiye ya da başka bir sözcük grubuna soruyu sorduğunuzda bu sizi hataya zorlayacaktır. Onun için sorular doğru kişiye yani yükleme sorulmalıdır. Öğeler bulunurken tamlamalar, deyimler, söz öbekleri, yardımcı eylemler bölünmemelidir. Özellikle bunlar yüklemde daha çok karşımıza çıkmaktadır ve bunları bölmemek gerekir. Cümlenin hangi öğesi olursa olsun tamlamaları, deyimleri, söz öbeklerini ve yardımcı eylemleri bölmemek gerekir. Hitaplar ve ünlemler cümle dışı unsurdur. Bunlar cümlenin öğesi sayılmaz arkadaşlar. Buna bir örnek verelim. Çocuklar, söylediklerimi unutmayın cümlesinde unutmayın yüklem. Kim unutmasın? Siz. Arkadaşlar öznemiz bu. Çocuklar burada cümle dışı unsurdur arkadaşlar. Buna özne dediğiniz an hata yaparsınız. Cümlenin öznesi sizdir. Çocuklar cümle dışı unsurdur. Yine ünlemler de burada cümle dışı unsurdur. İşte eyvah, aman gibi herhangi bir ünlem varsa cümle dışı unsur olarak değerlendirmeniz gerekir. Cümlenin bir öğesi değildir. Soru anlamı taşıyan sözcüklere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Soru anlamı taşıyan sözcük hangi öğedir sorusuna cevap vermek için cümlemizde o sözcüğün yerine kelime koymalıyız. Bugün kim gelmedi? Bakın gelmedi. Şimdi soru anlamı taşıdığı için kafa karışıklığına neden olabilir. Örneğin hemen yazalım. Ali olsun. Ali gelmesin. Gelmedi. Kim gelmedi? Ali. O zaman ne oldu? Özne. Yani soru anlamı taşıyan sözcüğün yerine kelime koymalısınız. Bugün gelmeyen kimdi? Özne gibi duruyor ama değil. Bugün gelmeyen Ali'ydi. Ali idi. Ali'ydi dediğimizde gördüğünüz gibi buradaki kimdi ne oldu arkadaşlar? Yüklem oldu. Buraya nereden geldin? Cevap veriyorum. Ankara'dan.
Ankara'dan dedim. Nereden? Ankara'dan. O zaman bu ne oldu arkadaşlar? Dolaylı tümleç oldu. Yani soru anlamı taşıyan sözcüğü gördüğünüzde panik yapacak bir durum yok. Yerine bir kelime koyarak bulabilirsiniz. Cümlenin öğelerini bulurken neyin ve kimin sorusunu sorma. Neyin ve kimin sorusunu sorduysan geçmiş olsun. Herhangi bir tamlamayı böldün demektir. Bu ise hata demektir. Neyin ve kimin sorusu yok. Bir cümlede birden fazla aynı öğe bulunabilir mi? Elbette bulunabilir. Bir cümlede birden fazla aynı öğe bulunabilir. Örneğin zarf tümleci, dolaylı tümleç bulunabilir ya da başka bir öğe bulunabilir. Öğe sayısı en azdır tarzındaki sorularda isim cümlelerine dikkat edin arkadaşlar. Çünkü isim cümlelerin tamlama oluşturma ihtimali olduğu için yüklem çok uzun olabilir. Onun için isim cümlelerine dikkat edin. İlla böyle midir? Değil. Özne de çok uzun olabilir ama genellikle sorulara, geçmiş yılların soruları incelendiğinde yüklem isim cümlelerinden oluşuyorsa tamlama kurduğu için öğe sayısı en az şeklinde karşımıza çıkıyor. İsim cümlelerinde nesne aranmaz. Başka bir özellik. Diğer bir özelliğimiz her öğeyi tek tek getirerek oku. Bu ne demek arkadaşlar? Bölünmüş. Size soru geldi. Bunu bölmüş. Atakan çarşıdan kitap aldı. Doğru bölünmüş mü bölünmemiş mi tarzındaki sorularda bunları tek tek getirebilirsiniz. Bakın kitap aldığı anlamlı, çarşıdan aldığı anlamlı, Atakan aldığı anlamlı. En azından bu bileşik miydi ayrı mıydı gibi kafanızda bir soru işareti oluştuğunda tek tek getirerek okumanız gerekir. Ancak tamlamalara dikkat. Tamlamalara dikkat arkadaşlar. Mi kendinden önceki öğeyi buldurur. Öğeler şimdiye kadar arkadaşlar kurallı sorulmuş. Soru bankalarında ya da hazırlık kitaplarında her ne kadar devrik soruları kullansak da öğeler şimdiye kadar sınavlarda kurallı sorulmuş. Öğeleri iki başlık altında inceleyeceğiz öncelikle. Temel öğeler. Yüklem ve özne arkadaşlar. Yüklemi bulurken özellikle yardımcı eyleme, tamlamalara, deyimlere, söz öbeklerine, edatlara dikkat edeceğiz. Bunları parçalama, bölme ilkesi uygulamayacağız burada. Bunları bir bütün olarak alacağız, bölmeyeceğiz arkadaşlar. Gelelim özneye. Özneyi 3'e ayıracağız arkadaşlar. Öncelikle özneyi bulmak için hangi soruyu soracağız? Kim? Canlılar için, cansızlar için ne sorusunu kullanacağız. Özne deyince soracağımız soru kim ve nedir? Soruları kime soracağız? Mutlaka yükleme. Peki özne kaç ayrılır? 3 ayrılır arkadaşlar. Gerçek, sözde, örtülü. Örtülü kullanılıyor mu? Çok kullanılmıyor. Ancak soru bankalarda falan karşısına çıktığında şaşırmayın diye bunun üzerine de duracağız ama gerçek sınavlarda örtülü özne kullanılmamış. Biz bilgi olsun diye yine de vereceğiz. Gerçek özne kendi içerisinde açık ve gizli. Sözde özne L ve N2 aldığını devamında hatırlatacağız.
Önce yüklemi bulurken dikkat edeceğimiz unsurlara dikkat çekmek için yüklemi bir bulmamız gerekir. Bakalım. Bahçe işlerinde bana yardım etti. Etti alırsanız yanlış arkadaşlar. Çünkü yardım etti, yardımcı eylem aldığı için. Tuna başarılı bir öğrenciydi. Burada sıfat tamlaması var. Bir öğrenci şeklinde ya da öğrenci şeklinde aldığınızda yanlıştır. Başarılı bir öğrenciydi. Evlatlarına hiçbir zaman toz kondurmadı. Toz kondurmamak deyim olduğu için beraber. Kedinin gözleri ışıl ışıldı. Yüklemimiz ikilemeden oluştu. Biz ziyaret ettiğimizde yorgun gibiydi. Edat yüklemde yer aldığında kendinden öncekiyle alın arkadaşlar. Elindeki anahtar okulun anahtarıydı. Gördüğünüz gibi burada tamlama var. Okulun anahtarı belirtili isim tamlaması beraber bölmüyoruz. Bahçedeki sebzeler fasulye ve patlıcandı. Burada V bağlamış. Fasulye ve patlıcandı. Yani patlıcandı diye alırsanız hata. Özneye de bir bakalım arkadaşlar. Gerçek özne dedik, sözde özne dedik, örtülü özne dedik. Onlara da bir bakalım. Şimdi Umut dün gece Almanya'ya gitti. Gitti yüklem. Kim gitti? Umut gitti. Bu öznemiz arkadaşlar. Dün gece Almanya'ya gitti. Gitti yüklem. Kim gitti? O gitti. İster açık olsun, ister gizli olsun. Bu ikisi de arkadaşlar gerçek özne. Gerçek özne. Peki sözde özne nasıl olacak? Sözde öznede yüklemimiz yani başkası tarafından yapılma anlamı bir de arkadaşlar yüklemde L ya da N eki olacak. Bunu unutma. Bulaşıklar tertemiz yıkandı. Bakın ne var? Yıkandı. Ne yıkandı? Kim yıkandı? Bulaşıklar kendi kendine mi? Hayır. Başkası tarafından yapılma. Ne aldı mı? Aldı. O zaman bu ne oldu arkadaşlar? Sözde özne. Peki arızalanan araba tamir edildi. Tamir edildi yüklem. Başkası kendi kendine mi? Hayır. Bir başkası tarafından tamir edildi. O zaman bakıyoruz L almış mı ya da ne almış. Başkası tarafından yapılma anlamı var mı? Var. O zaman sözde özne. Sözde özne. Kitaplar öğretmenler tarafından dağıtıldı ve okulca pikniğe gidildi. Az önce söylediğim örtülü özne çok çıkmıyor arkadaşlar ama yine de değinelim. Bakın örtülü öznede C2 ya da tarafından sözcüğü yer alır. Tekrar ediyorum. C2 ya da tarafından sözcüğü. Kitaplar öğretmenler tarafından dağıtıldı. Dağıtıldı yüklem. Ne dağıtıldı kitaplar? Bakın burada sözde özne var yine. Sözde özne var. Öğretmenler tarafından ise örtülü arkadaşlar. Örtülü özne.
Diğerine bakalım. Okulca pikniğe gidildi. Gidildi yüklemimiz yine buradaki okulca örtülü öznedir. Kısacası ister açık ister gizli gerçek özne. Ancak LN2 aldı, başkası tarafından yapılma anlamı verdi. Sözde tarafından ya da C2'ni aldıysa arkadaşlar bu ise örtülü öznedir. Gelelim yardımcı öğelere. Yardımcı öğeler nesne, yer tamlayıcısı, zarf tümleci, edat tümleci. Nesneyi belirtili ve belirtisiz olmak üzere ikiye ayıracağız. Edat tümlecine bir parantez açmak istiyorum. LGS'de ortaokulda edat tümleci arkadaşlar direkt sorulmuyor. Edat tümlecini zarfın içine atıyor. Ancak üniversite hazırlık kitaplarında edat tümleçleri ayrı bir başlık olarak verilmiştir. Onun için bu ayrıntıya dikkat. Nesne belirtili ve belirtisiz olmak üzere ikiye ayrıldı. Belirtili adı üzerinde arkadaşlar. Belirtili. Bakın sorusu kimi, neyi ve iyi halinde. İyi halinde. Bu önemli bir özellik. Yani bir sözcüğe belirtili nesne dediysen kimi, neyi, iyi hali. Kimi, neyi sorusuna yanıt verecek, mutlaka iyi halinde olacak. Belirtisiz nesne ise ne sorusuna yanıt verecek? Yalın halde. Peki ne demekti yalın hal? Yani ek almamış halde olacak. Özneye de ne sorusunu soruyorduk. Onun için önce özneyi bulacağız. Bunu unutma. Yükleme, yüklemden sonra özne bul, bununla karıştırma. Örneklerimize bakalım. Annem masayı sildi. Sildi yüklem. Kim sildi? Annem. Özne. Neyi sildi? Masayı. Belirtili. Belirtili. Annem masa aldı. Aldı yüklem. Kim aldı? Annem. Özne. Peki ne aldı? Masa. Ek almış mı? Almamış. O zaman belirtisiz nesne. Kitabı çantasına koydu. Pardon, kitabı çantasına koydum. Koydum yüklem. Kim koydu? Ben. Gizli özne. Peki neyi koydum? Kitabı iyi almış mı? Evet, belirtili nesne. Çocuklara kitap aldım. Aldım yüklem. Kim aldı? Ben. Yine gizli özne. Peki ne aldım? Kitap yalın halde mi? Evet, o zaman yalın halde ise belirtisiz nesne. Kısacası kimi, neyi, iyi hali belirtili, ne sorusu yalın hal. Yer tamlayıcısı. Kime, kimde, kimden. Neye, neyde, neyden. Nereye, nerede, nereden. Bir sözcüğün yer tamlayıcısı olabilmesi için mutlaka ama mutlaka E, D, den halini almak zorunda. Sözcüğü buldun, altına yer tamlayıcısı ya da dolaylı tümleç diğer adı. Dolaylı tümleç yazdın, E, D, den halinde değilse geçmiş olsun, yanlış yaptın. Onun için bakıyoruz, sorusu da E, D'den. Bakın kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden şeklinde. Çantasını eve bıraktım. Bıraktım yüklem. Kim bıraktı? Ben. Peki nereye bıraktım? Eve. E halinde gördüğünüz gibi. Kitabımı evde unuttum. Unuttum yüklem. Kim unuttu? Ben. Nerede unuttum? Evde. D halinde. Gerekli malzemeleri evden alırım. Alırım yüklem. Kim alır? Ben. Nereden? Evden. Gördüğünüz gibi E, D, den halinde yer almış.
Gelelim uyarıya. Peki dedik ki dolaylı tümleç için mutlaka ED'den, ancak E, D, Den ekini alan sözcük zaman ya da durum bildirirse ne olur? Zarf tümleci olur. Bunu unutma. Önemli bir ayrıntı. Seni yürekten destekliyorum. Destekliyorum yüklem. Peki kim destekliyor? Ben. Nasıl destekliyorum? Yürekten. Den ekini almasına rağmen nasıl yani durum bildirdiği için zarf tümleci yani dolaylı tümleç değil. İlkbaharda çeşit çeşit çiçekler açar. Açar yüklem. Ne açar? Çeşit çeşit çiçekler özne. Peki ne zaman açar? İlkbaharda D ekini almasına rağmen zaman bildirdiği için ne oldu? Zarf tümleci. Yani ED'den alan sözcük zaman ya da durum bildirirse zarf tümleci. Gelelim zarf tümlecine arkadaşlar. Zarf tümleci zaman, durum, yön, koşul, ölçü, neden bakımından yüklemi tamamlar. Peki hangi sorulara yanıt verir? Nasıl, ne kadar, ne zaman, niçin, neden, nere? Birkaç sorusu daha var ama sıklıkla bunlar çıkar. Şimdi bakalım, yaşlı adam yavaş yavaş yürüdü. Yürüdü, yüklem. Peki kim yürüdü? Yaşlı adam özne. Nasıl yürüdü? Yavaş yavaş. Bu sahada çok koştum. Koştum yüklem. Kim koştu? Ben. Ne kadar koştum? Çok. Yarın sabah işe başlıyorum. Başlıyorum yüklem. Kim başlıyor? Ben. Özne. Ne zaman başlıyorum? Yarın sabah. Zarf. Uykusuzluktan başım ağrıdı. Ağrıdı yüklem. Ne ağrıdı? Başım. Niçin? Uykusuzluktan arkadaşlar. Sebep bildirdi. O zaman zarf oldu. Gelsin uyarımız. Ne diyoruz? Yer yön bildiren aşağı, yukarı, ileri, geri, öte, beri, içeri, dışarı ve benzeri sözcükler kök halinde olduğunda zarf tümlecidir. Buna çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yani yer yön bildiren sözcük kök halinde olursa zarf tümlecidir. Ek aldığında başka bir şey olur. Bakalım hemen aşağıya gel. Gel yüklem. Kim gelsin? Sen. Nereye gel? Aşağı. Kök halinde mi? Kök halinde. O zaman ne oldu bu? Zarf tümleci oldu. Hemen aşağıya gel. Gel yüklem. Kim gelsin? Sen. Yazmıyorum uzatmamak için. Peki nereye gel? Aşağıya. Bakıyorum E halinde. O zaman ne oldu arkadaşlar bu? Dolaylı tümleç, yer tamlayıcısı. Hemen aşağıyı temizle. Temizle yüklem. Kim temizle? Sen. Peki nereye temizle? Aşağıyı. Bakın arkadaşlar burada i halinde. İ halinde olduğu için ne oldu? Belirtili nesne oldu arkadaşlar. Aşağısı çok kalabalık. Bakın özneyi önce bulmanın gerekliliğini burada göreceksiniz. Aşağısı çok kalabalık. Yani kalabalık da aslında bu. Çok kalabalık. Yüklem. Peki ne? Kim çok kalabalık? Aşağısı. Burada ne oldu arkadaşlar? Özne oldu. Yani kullanıldığı cümleye göre değerlendirmek gerekir. Yoksa hata yaparız.
Gelelim edat tümlecine. Son olarak edat tümleci üzerinde duracağız arkadaşlar. Şunu söylemiştim. Edat tümleci ortaokulda LGS sınavlarında zarfın içine atıldığını ancak üniversite sınavlarında ayrı bir başlık ya da daha doğrusu hazırlık kitaplarında çok yer veriliyor arkadaşlar. Edat tümlecini ayrı olarak alacağız demiştik. Burada edatları bilmek tabii ki önemli. Çünkü edat tümlecini tanımakta edat işe yarayacak. Çocuklar bisikletle geldiler. Geldiler kim çocuklar? Bakın burada gizli bir ile var. Buna dikkat edin. Buradaki ile saklanmış oraya. Babam için bir yazlık aldım. Aldım. Kimin için? Babam için. Bakın burada beraber alıyoruz ama burada bir ne var? Yine edatımız var. Dün akşam Ömer'le ödev yaptık. Yaptık yüklem. Kim yaptı? Biz. Bakın Ömer ile burada yine gizli bir ilemiz var. Bana göre işler yolunda gitmiyor. Gitmiyor. Baktığımızda ne gitmiyor yolunda gitmeyen nedir peki? İşler. Peki o özne burada ne var? Kime göre? Bana göre, göre edatımız var arkadaşlar. Onun için bu ne oldu? Edat tümleci oldu. Mutfak için halı aldım. Aldım yüklem. Kim aldı? Ben. Niçin? Ne için daha doğrusu? Mutfak için. Bakın burada yine bir edatımız var. Yani edat tümleci için cümlede edatları tanımak önemli. Bazen saklanabilir şu şekilde. Bunlara dikkat et. İle, için yine farklı edatları da kullanabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde cümlenin öğelerini işledik. Cümlenin öğeleriyle ilgili bilinmesi gerekenlere yer vermeye çalıştık. Cümlenin öğeleriyle ilgili etkinliklere ve soru çözümlerine devam edeceğiz. Ve cümlenin öğeleriyle ilgili olan yine ara söz ve vurguyu da başka bir videomuzda ele alacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.